Arkadaşlar merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Dünkü verdiğimiz kuponlardan katlama kuponumuz yine bizi utandırmadı, geldi. Birinci katlama kuponumuz buydu. iki sıfır dört orandan bir önceki günün katlamasıydı. Dün verdiğim katlama kuponu da bu şekildeydi. Kopenhag, Napoli ve Roma galibiyetlerini vermiştim. iki altmış beş orandan kazandırdı. VAR kuponumuz tek maçtan gitti. Abi maçları mağaradan mı buluyorsun diyen tayfa, bilindik maçlardaki VAR'ların nasıl gelmediğini Celtic Rangers, Genk Anderlecht ve diğer maçımız Wolfsburg Leipzig maçıydı. üçte sıfır arkadaşlar. Reytingli maçlar bunlar. E, reytingsiz maçlara bakıyorsunuz. Lyngby Horsens Hamkam Start maçı çok rahat bir şekilde geldi. Saint Pauli Regensburg maçı da Regensburg'un kaçırdığı goller saç baş yoldurttu adeta ekran başında bana burada. Almanya ikinci Ligi'ni beIN Sports yayınlıyor bildiğiniz gibi. Maçı takip ettim. iki sıfır gibi bir sonuçla bitti. Bugüne geçecek olursak arkadaşlar, pazartesi ait dört tane maç çıkardım. Bu maçları detaylı bir şekilde analiz edeceğiz hep beraber. Üzerinde çalıştım. Videoda geç saate kaldı. Kusura bakmayın. E, Hvidovre Hobro maçı var Danimarka Ligi'nden. Hvidovre'yi ben bu sezon yaptığı çıkışı bekliyordum arkadaşlar. Çünkü dört yıldan beri takımın başında Per Frandsen var. U on dokuz teknik direktörü Danimarka'nın daha önce. E, ve akademi takımlarını çalıştırdı bu isim. Bu genç isimlerin yanına bir iki tane tecrübeli isim attılar. Martin Spelmann gibi menajerlik oyunu oynayanlar varsa bu ismi bilirler arkadaşlar. otuz dört yaşında şu an bu oyuncu. Takımın ön libero mevkinde oynuyor. Yönlendiriyor genç oyuncuları. Forvetleri Thomsen var. Daha önce İzlanda Ligi'nde Valur ve K R Reykjavik'te şampiyonluk yaşamış tecrübeli bir golcü. Danimarka ikinci Ligi'nde de iş yapıyor. Golle tanıştı. İki haftada da golünü atıyor. Ben bugün de ondan bir gol bekliyorum. Bekleri Ahmet İlyasovski var. Makedon. Dikkat çeken bir bek bu sene o ligde arkadaşlar. Transfer yapabilir sezon sonu. Hobro çok kötü gidiyor ligde. Ben net bir Hvidovre galibiyeti bekliyorum burada iç sahada. iki sıfır gibi de bir skor bekliyorum. Almanya Ligi'nden Meppen Havelse maçı var arkadaşlar. Almanya üçüncü Ligi'nden. Meppen son maçında beş sıfır yenildi Mannheim'a. Bu Mannheim'ın dün de biz kuponunda değerlendirmiştik ama gelmemişti. Ee, iç sahada etkili olan bir kulüp. Frankfurt'u kupadan etmişlerdi. Ben o maçı ölçü almıyorum. Meppen on kişi kaldı çünkü beş sıfırlık Mannheim maçında. Havelse Almanya üçüncü Ligi'nden yeni çıktı arkadaşlar. Henüz ligde bir varlık hissettiremedi. Ben bu gidişle de tekrardan Almanya üçüncü Ligi'ne geri düşeceklerini düşünüyorum. İç sahada etkili oluyor Meppen. Kaiserslautern ve Verl maçını gol yemeden kazandılar. Ee, kupada da Hertha Berlin'le yine iç sahada oynamıştı Meppen. Kök söktürdü arkadaşlar. bir sıfır gibi bir skorla Hertha Berlin geçti maç. Haberiniz olsun. Ben yarın rahat bir Meppen galibiyeti bekliyorum. bir otuz altı orandan.
Mafra Villa Figueirense maçı var Portekiz ikinci Liginden. Portekiz ikinci Ligi'nde genç oyuncuların daha çok yer aldığı bir lig. Ee, Benfica'nın da B takımı var, Porto'nun da B, B takımı var o ligde arkadaşlar. Portekiz'in daha önce Afrika'da sömürdüğü ülkelerden getirdiği topçuların birçoğu burada sahne alıyor. Mafra'da dört tane ileri dörtlüsü de genç futbolcu arkadaşlar. Okit, Kancho ve e, Andrezinho diye futbolcuları var. Hareketli bir dörtlüsü var. Yani dinamik bir dörtlüsü var. Ben gol üretkenliği olarak bir sıkıntı görmüyorum takımda. Pozitif futbol oynuyorlar ileride. Hücuma yönelik bir futbol oynuyorlar. Villa Figueirense de ligin dibinde yer aldığına bakmayın arkadaşlar. Kadrosu kaliteli bir kadro. Son maçlarını üstün oynadılar. bir sıfır Muhammed Belkili öne geçtiler ama Kovila golü erken karşılık verdi. altmış birde yedi golü altmış altıda cevap verdi. bir bir bitti maç. Yarın hareketli bir maç bekliyorum. bir buçuk üstünü banko olarak gidiyorum. Risk almak isteyenler iki buçuk üstü alsın. Oran beğenmeyenler de iki üç gol alsın arkadaşlar. iki bir gibi Mafra galibiyeti bekliyorum ben burada. Son maçımızda Vozdovac Kolubara Lazarevac maçı arkadaşlar. Bu da Sırp Ligi'nden. Vozdovac'ta yirmi dört yaşında milli futbolcu var. Karadağlı forvet Vujnovic altı maçta üç gol attı. Her iki ayağını da iyi kullanan bir futbolcu. Galibiyet yakın olan taraf Vozdovac arkadaşlar burada. Kolubara alt ligden yeni yükseldi. Kontra atak futbolu benimseyen bir takım. Topa az sahip oluyorlar. Takımı üzerine çekiyorlar. Buldukları topla da ileride Uroş Dujranovic'i buluşturarak yeni transferleri Romanya Ligi'nden geldi. altı maçta iki golü var. Gole bu şekilde gidiyorlar. Yarın bir kontradan gol gelebilir Kolubara'dan. Çünkü Vozdovac evindeki maçlarda etkili başlayıp erken dakikalarda golü bulmak isteyen bir takım. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Kolubara'da tecrübeli isimler var. Ön liberoları otuz beş yaşında, iki futbolcusu da defansın önünde oynuyor. Yaşlı bir kadrosu var. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kadroları değerlendirdiğimizde, lig maçlarını takip ettiğimizde sonuçlar bize bunları çıkarıyor. üç altmış ikide bir oran var yarın pazartesi için belirlediğim maçlarda. Umarım analiz ettiğimiz gibi gider arkadaşlar maçlar. Ka-, bülten dar. Mislilerinizi düşük tutun. Yarın birçok tuzak maç görüyorum ben. Özellikle şu İngiltere alt liglerinde canlı